Yine de buldum.
Çubuk pazarındayız. Şuraya bir bakalım önce. Ablası pazar olsun. Ne istiyorsun tavşanlara?
Otuz.
Kaç günlük bunlar?
Ee, bunlar yaklaşık bir buçuk ay falan oldu ya. Bunlar bayağı şey.
Şunlar peki?
Bunlar da onlardan bir yirmi gün falan küçükler. Bu iki aylık falan.
Hmm. En son ne olur bunlar?
En son ikisi elli.
Ne olur ablacığım?
İkisi elli.
Ha, çifte elli olur öyle mi?
Evet. Şimdi emeğimizin karşılığı.
Peki pazar olsun, döneceğiz. Herkese merhaba. Bugün Çubuk pazarındayız. Pazar çok da büyük. Tavuk pazarındayız. Şöyle ablamın tavuklarına da bakalım. Ablacığım pazar olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şu Playwood'ların kaç haftalık ablacığım?
Ee, Pleymutlarla siyahlar aynı zaten. Pleymutlar horoz. Ee, Pleymutların hepsi horoz.
Hepsi mi horoz ablam? Hmm.
Siyahlar firik.
Ne kadar istiyorsunuz?
otuz.
otuz lira diyoruz. Bir on tane alsak kaç paradan yazarsınız? Abim vardı burada. on taneye kaç paradan yazarsın abim?
Neye mi çekiyorsun? yirmi sekiz olur abi.
yirmi sekiz olur. Çok canlı hayvanlar ya, içeridekiler gibi değiller.
Evet, belli ya.
Şöyle bakalım.
Kendim dışarıya hem de dışarı böyle bahçemin içine gezerek
Belli abla, belli zaten canlılar hayvanların. Pazar olsun ablacığım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şöyle gezelim bakalım. Şuradaki abimize gidelim, gel.
Ay Allah'ım sen beni öldürdün.
<laughs> Ha. Pazar olsun. Ne yaptın, bunları mı getirdin sen bu hafta? Maşallah. Hep horoz mu abi bunlar? Şurada tavuklarım var.
Bunlar horoz, bak onlar horoz, öbürleri civciv.
Aşağıdakiler civciv.
Evet, onlar civciv.
Seninle ne güzel sohbet ettik bugün ya. Ne diyorsun sen korona ile ilgili?
Eyvallah, ederiz. Bana bana.
<laughs> Bak gördün mü, kamera kamera çalışmaya başlayınca koronayı unuttun.
Yok kardeş yapamaz ya, kurban olayım ya, bak şimdi.
Heh.
Biz alkol alıyoruz desem, Kabe'yi bile alkole dezenfekte ettiler ya, kurban oldu.
<laughs> Doğru, etinle.
Yalan mı? Doğru ya, Allah Allah.
Etinle ettiler değil mi?
Onun için tabii canım.
Doğru.
Tabii ya.
Horozlara ne istiyoruz abi?
Kardeş yüz lira diyorum onlara.
yüz lira diyoruz.
Like bırakmalar otuz lira diyorum. Köy civcivleri on lira diyorum dayı.
Ha şurada değil mi? Bunların hepsi köy civcivi değil mi? Hadi pazar olsun abi. Bak burada tavşan varmış burada. Tavşanlara ne istiyoruz? Efendim? yüz otuz tane. İkisine yüz otuz diyorsunuz. Şurada kazlar var reis ya. Kazları çekelim. Kazlara baksana.
Kazlar kaç haftalıktı abi? İki aylıklar. Ne yazıyordun bunlara? elli lira.
Ee, şey diyeceğim, şu senin kazalan arkadaş vardı ya. Bizim arkadaş da bir elli elli beş falan.
Şu aldığımız ördekleri gösterelim ya. Bugün ördek alacağız ama İsmail'in ördeklerini çekeceğiz biraz sonra. İsmail'le pazarlık edeceğiz. Belki videonun hatırına şunu tutar mısın? İyi aldık ama değil mi ördekleri ya? Orijinal Pekin bunlar. Aman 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 aman. Bunlar şimdilik burada kalsın. Dönüşte zaten çıkarız. İsmail'in pazar olsun baba. Sen şimdi ördekleri bize kaça vereceksin?
Hangi ördekler abi?
<laughs> Ördekleri.
elli lira dedik sana erkeğe abi.
Ha? Erkeğe elli lira mı dedin?
Erkek elli olur sana ya.
Amerikana ne diyorsun?
Amerika'da yetmiş beş olur abi.
Diğer kırmalar kaç para?
Onlar da elli olur sana.
Onlar da elli olur diyorsun. Biz bununla ilgili bir tanesini alacağız da sen onunla ilgili bize bir şey diyeceksin ya.
Hallederiz abi.
Ha?
Hallederiz.
Halledersin değil mi? Aman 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 aman. Şunu güneşe koysaydın ya. Bir tane yavru burada ıslanmış ölüyor.
Serdik lan.
Nereye çekelim? Şurada bak, şurada şeyler var. Güzel tavuklar var. Pazar da bugün aslında kalabalık da çok bir şey yokmuş gibi değil mi?
Evet.
Bak burada tavşanlar var, güzel tavuklar var. Bak bak burada. Hint. Kaç tane yavrusu vardı bu Hint'in? Sekiz tane. Bir tane Hint istiyorum aslında ya. Şunlar da maviciymiş.
Bunlar mı?
Ha, maviciymiş. Tepeliler mavici değil mi? Kaç haftalık onlar?
on dokuz.
on dokuz hafta, yirmi haftalık. Ne istiyoruz abi onlara?
Bunlar elli lira.
elli lira. Mavici on dokuz hafta diyor. Bak şurada horozlar var. Ördek bulabilirsek. Şurada ablamın kazları var. Şuradaki Ayam Cemani değil mi?
Sen
Cemani'ye ne yazıyorsun dayı? Tavuğu var mı?
Tavuğunu buluruz haftaya.
Haftaya olur değil mi?
Ankara'da benim yerim.
Ankara'da nerede abi?
Mezarlık beşinci kapının oradayım.
Ha şeyin oradasın sen. Ba e, Baltacı Paşa'nın orada.
Hakan'ın.
Hakan abi mi o Baltacı Paşa?
Metin Baltacı'dan bir kilometre berideyim.
Metin abi.
Otoban köprüye gelmeden.
Aşağıda.
Yukarıda bu tarafta Balıkçı Said'in
Ha biliyorum arada.
o rampadayım ha.
Yeri mi var, bahçe mi var orada abi?
Kiralık kümes.
Tavuk, tavuk şeyi vardı. Bugün de kuş mezatı var.
Ha bugün kuşum var onlar. Onlar tavuk da yapıyor.
Dün tavuk yaptık.
Metin abigil.
Biz dün yaptık. Metin ayrı.
Ha sizin de orada şeyiniz var.
Hakan Yetiş.
Hakan Yetiş. Bir numara versene abicim numarası. Söylersen hem videoya da çekmiş olalım telefon numarasını. Hangi günler yapıyorsunuz?
Ee, çarşamba tavuk.
Tamam.
Perşembe kuş. Cuma cumartesi güvercin kanarya muhabbet.
Maşallah.
Zaten dün geldiler bir kanaldan çektiler.
Ne diye geçiyor isim abi orada?
Hakan Yetiş.
Hakan Yetiş diye geçiyor. Telefon numarasını da söylersen belki ulaşmak isteyenler olur. Kuşlar da burada.
Evet.
Maşallah. Bereketli olsun. Şurada da kuşlarımız var.
Şeyin numarasını da vereyim.
sıfır beş yüz elli bir sıfır beş yüz elli bir yüz otuz bir on seksen bir.
Bir numara daha yazayım ben sana da.
Esentepe'li Rıza.
Aha, ben kendim sazcıyım da ben orada hayvan işi yapıyorum.
Maşallah. Tavuklar da mı senin?
Evet. Şunu çekebilirsin.
O zaten o bir farklı bir şey ya. O çok özel bir cins.
Çay ikram edeyim şöyle geçin buyurun.
Teşekkür ederiz. Şurayı bir gezelim. Dönüşte uğrarız abi. Metin abinin orada çekim yaptık.
Dur abi bir numara yazayım. Kafam karma.
Sen yaz abi. Sen yaz.
Abi şöyle bir kenara gel de.
Ben şöyle dolaşayım seninle görüşürüz.
Kenara gel. Yani çok abi. Demin aldım ha yirmişer
Sen beni ararsın.
Biraz bekle ben geleceğim.
liraya bak.
Dur bekle.
Kuşlara bak.
İşim var senin.
Benden mi? Neyse.
Dur.
Alemci dayı. Hı.
Şuradaki kuşları da çekelim. Demin kuşun bir tanesi kalktı ha.
Evet.
Ayağıyla abla şey yapmasa kalkmayacaktı ya. Ayağıyla yapmasa.
Yakaladım yakaladım.
Yakaladı yakaladı.
Yakaladın, gördüm gördüm.
Bizim milletimiz şey abi.
Nasıl?
Yaparlar, bizim milletimiz şey.
Ya bilmiyorlar ki kuş kalktığı zaman kuşa, kuş oradan kalkıp uçsa çıksa bir daha indiremezsin.
İndiremem işte, onu bilmiyor adam.
Ben yakalarım bunu çat çat gezer yakalarım.
Bu ayamcama hani kaç haftalık? Yani iki aylık falan herhalde değil mi? Genç mi daha?
Evet.
Biz şuraya çekelim, sen telefon yazarken abi geliyoruz hemen. Bak burada kazlar var.
Bunlar da aynı.
Kazlara ne istiyoruz dayıcım? Kaç haftalık?
Fransız G otuz beş otuz altı kırması kırk lira istiyoruz tanesi. Bunlar da Linda otuz beş lira.
Linda bunlar. Bunlar da G otuz beş otuz altı kırması.
Aynen, iki haftalık mal.
Senin de mi kanal, YouTube kanalı abi?
He kardeşim.
Hangi kanal?
Engin Erdoğan kanalı abiciğim. İsim soy isim evet.
Engin Erdoğan. Bizim de Salih'in çiftliği abi.
Bıldırcınlara ne istiyorsun? Ne?
Salih'in çiftliği.
Salih'in çiftliği.
Aynen.
Çok güzel.
Eyvallah.
Yayınlıyor musunuz düzenli her hafta?
Yayınlıyoruz abi her hafta. Tane on beş lira bıldırcın.
Oh ne güzel.
Sasalar var on iki buçuk.
Ya iki tane yumurta var bak burada.
Aynen yumurtluyor abi hayvanlar. on bir dişi iki erkek var.
Aşağıda o kadar yok ya. üç, beş, yedi tane var. Ha içeride var evet. Şurada var. Bu civcivler köy civciv mi?
Yok abi bunlar Ayvara Rus üç yüz sekiz diye geçer. Etlik civciv, beyaz etlik.
Ha beyaz etlik.
Bunlar da Sasu. Kırmızı etlik diye geçer onlar da.
Şurada yumurtlamış ha.
Bunlar da tavuklar, alttaki alttaki tavuklar yok abi şu an satışta.
Yumurta satıyor musunuz? Ha yumurtanız yok değil mi? Buraya kadar senin herhalde.
Üç tezgah benim abi şöyle.
Maşallah.
Bana da karışıyor bir yerde.
Şurada da ördekle şey var. Köy civcivi değil mi? Demin konuşmuştuk. Ve bunlar çok ıslak ya. Altını biraz kurulasaydınız.
Buyur abi, buyur abi, buyur abi.
Yazamadım bu numarayı. Tamam. Hemen geliyorum ben de. Bak burada gürkten çıkmış köy tavuğu. Altındaki civcivler ne? Hint mi bunlar kardeş? Ne istiyorduk buraya? iki yüz. Ha. Kaz ne? Kaç tane yavrusu var? Sen bilmiyorsun.
Tahminen on iki tane var.
Şurada kuşlarımız var. <coughs> Hindi gelmiş bu, bu hafta. Hindilere ne istiyoruz dayıcım? doksan lira. Şu ördekleri seninle anlaşamadık ya. Aldık üç tane de yine alacağız iki tane daha. İçinde, içinde iki, iki, bir tane Pekin var herhalde. İki tane Pekin var. Gerisi kırma mı? Kırma mı bunların diğerleri? Nasıl?
Yerli yerli.
Ha, yerli bunlar değil mi?
Pekin değil.
Ne yazacağım bunlara tane? Tane ne yazacaksın? Tane kırk beş yazıyorsun. Suseklere ne yazıyorsun abi? Kaç, kaç haftalık onlar? altmışlar değil mi? Eyvallah abi. Eyvallah abi. Eyvallah. Pazar olsun abi. Döneceğim yine yanına.
Hindiler şey ama ya çok daha pahalı değil mi?
Daha yavru yavru.
Kaz saldırıyor.
Yavru canım bunlar da.
Ha yavru değil mi? Kuşlar var. Bunlar
Lokma.
lokmanlara ne istiyoruz? yirmi lira lokmanlar. Pazar bugün aslında lokmanlar için, yerli tavuklar ve horozlar için uygun da
Evet.
kazlarımız var. Kazlara ne istiyorsunuz abi? Pazar olsun. Kazlara ne istiyorsunuz? altmış lira. altmış lira istiyorlar. Aa benim abimin şeyi de burada bak, Erzurumlu abimin.
Tezgah.
Horozları. Bu horozlar denizlik ve şey Pleymut kırmasıymış.
Ha.
İki tane horoz. Abimin, Erzurumlu abimin. Şurada yine hindiler var. Hindileri çekelim bakalım. Kaç haftalık hindiler?
kırk günlük abi.
Ne istiyoruz abi kırk günlüklere?
otuz beş lira.
otuz beş lira. Ne bunlar? Amerikan değil değil mi abi?
Amerikan.
Amerikan mı abi? Kaç kiloya kadar çıkıyor abi bunlar?
on beş on altı çıkar, bakımla alakalı.
on beş on altıyı buluyor.
sekiz kilo gelen de var.
Değil mi?
Birininki sekiz geliyor, birininki on beş kilo geliyor. Bak hep, hep bakımla alakalı, bak yemle alakalı.
Anladım. Pazar olsun abi.
Hadi.
Şunlar şeydi değil mi? Neydi?
Ee, şey. Bunlar mı? Ee,
Daha çok ziraat olarak biliniyor bunlar.
evet.
Ziraat olarak biliniyor.
Süzek bunlar. Yok süzek değil.
Süsek değil. Süsekler. Diğerleri bak. Süsekler şuradalar bak. Süsekler.
Ay, neydi bunlar ya?
Şurada ataks ataks.
Ateş, atak mı?
Ördek var içinde. Haftalık mı ördekler kardeşim?
Bunlar iki günlük.
İki günlük. Ne istiyoruz onlara?
Ördekleri on lira istiyoruz. Civcivlere de beş lira.
Civcivler.
Rost.
Ha, roz mu? Roz üç yüz sekiz.
Dur ben sana güzelden Abi kalmadı. Vallahi abi kalmamış.
Atakslar kaç haftalık?
Onlar da on iki haftalık. Yok kalmadı.
Ne istiyoruz kardeş onlara?
Onlara otuz lira istiyoruz abi.
otuz lira istiyoruz. Pazar olsun. Ha bak burada bir, bir haftalık var herhalde ördek.
Tabii tabii bunlar iyi yani.
Bunlar mı?
Hı, bunlar et tutar.
Ördekleri ne istiyoruz dayıcım? Pazar olsun. Efendim? on lira. Civcivler ne abi? Şuradan çekelim.
Kaç haftalık atakslar?
Ataklar on yedi haftalık.
Onlara ne yazıyorsun abi?
otuz lira.
Genelde hep piyasa aynı ya. otuz lira civarı gidiyor. Horozlar. Şu da Sussex işte horozu.
Ben şöyle
Halil abi hindilere ne isterler hindilere? Bak tanıyorlar seni.
Dişilere yüz yetmiş, erkeklere iki yüz elli isterler abi.
Ha maşallah abi, pazar olsun.
Allah razı olsun abi.
Nerenin, Ankara'nın mı bunlar abi?
Kazanın bunlar abi.
Kazanın değil mi abi? Bu paraya yılbaşında olaydı bu paraya kimse vermezdi.
Mümkün mü abicim? Mümkün.
Tabii. Yeni yıl olaydı kimse vermezdi. Yumurtlar durumda herhalde dişiler değil mi?
Yumurtluyorlar abi, evet.
Pazar olsun abi.
Allah razı olsun.
Şu Denizli mi ya?
Hangisi abi?
değil.
Değil değil mi o?
Yok abi.
Ne abi o?
O Ataksların abi.
Ha.
Param.
Ataksların horozu abi o.
Ataksa Pleymut herhalde karışık ya değil mi? Ataksa Pleymut herhalde şu. Kırma.
Şu kırma abi.
Kırma değil mi? Ataksa Pleymut kırması.
Şu Ataks'ın orijinal horozu.
Ataksın bu.
Evet. Çilliye bunu vuruyorlar, Ataks çıkıyor.
Ha.
Çilli tavuğa.
Şillet hava. Pazar olsun abicim.
Sağ ol abi.
Aa, tecavüz.
<laughs>
Bunu sen aleme takılıyorsun ha.
Şunların türünü merak ettim.
Bak bunlar çok tatlı.
Ne abicim bunların türü? Ha. Ne istiyorsunuz abi? Kaç haftalık?
yirmi bir haftalık hemşerim onlar.
Ne istiyorsunuz? Kılavuzunu attı mı abi?
Bakıyor abi. kırk lira.
kırk lira. Horozu da mı aynı?
Horozu da otuz lira abi.
Horoz otuz, tavuğu kırk lira. Horoz herhalde şu boyuta kadar geliyor. Tavuğu var mı yetişmiş? Atakslara ne yazıyorsunuz? otuz beş orası kırk dediniz. Logarinler var. Pazar olsun abicim.
Ben gidiyorum şöyle şuraya doğru.
Tamam, şunu zaten şu videomuzu bitirelim. Bak erkek indi. Çok da pazar bugün bayağı şey aslında kalabalık ya. Az gibi görünüyor ama biz ördekleri zaten herhalde iyi uygun aldık. İki tane daha ördek alırsak içine.
Evet.
Şunlar çok güzel cinsler ya.
Evet. A, a, bil- bilmiyoruz ki albenisi güzel.
Tezgah kimin tezgah?
Buyur abi.
Tavukları soruyor abim.
Onlar Brakel.
Breykel. Kaç haftalık onlar?
Bunlar abi bir yaşlı şu an.
Bir yaşındalar. Yumurtlar durumdalar.
Yumurtluyorlar.
Ne istiyorsunuz tavuğuna?
Tavuğuna yüz elli.
Horozuna?
yüz altmış.
yüz elli yüz altmış. Diğer horozlar?
yetmiş lira. Uzun bacak saso.
Hmm.
Şu an, şu an beş beş buçuk kilo arası gelir.
Maşallah. Hindi gibi ya.
Yani.
<laughs> Maşallah. En son ne olur tavuklar bunların?
Abi değişiyor. Toplanımlarda bir şeyler yapıyoruz yani.
Yaparız diyorsun. Tamam.
İkram yapıyoruz.
Pazar olsun abiciğim, sağ olasın. Biz telefon numarası alacaktık bir tane ya.
Vereyim abim hemen.
Mezat için abi.
Vereyim abicim, vereyim.
Mezat için.
Bugün buyurun gelin, kuş var. Ee, yarın kanarya muhabbet var.
Yarın.
Onlar sata, satacağım mı da oraya koyuyor?
Neler abi?
Onlar.
Belki götüreceğim abi.
Ben Çubuğa doğru
Al al abi, tut tut. Ya kutunun içinde hava almıyor abi, hayvanlar çatlamış.
Doğru. Kartımızı yazdın mı, kartımızı söyleyelim de.
Bana da bir bir tane kal.
ne yaptınız?
Giriş ücreti var mı? Giriş ücreti.
Bizim orada mı?
Ha.
on lira iki tane de çay ikram ediyoruz.
İki tane de çay maşallah. Sen şu kartı bir alayım, ben bir okuyayım abi o kartı.
Ben normalde gelmiyorum. Sizi burada
Rıza Pehlivan abi değil mi? sıfır beş yüz elli bir dokuz yüz seksen üç on sekiz sıfır altı sıfır beş yüz kırk üç üç yüz altı doksan otuz.
Evet. Hakan, bir telefon daha yazayım isterseniz.
Yok, bu üç tane numara yeterli olacaktır zaten. Biz günleri için telefonla herkes bilgi alabilir değil mi abicim?
Tabii tabii tabii. Her türlü hayvan var.
Telefon açıp bilgi alabilirler.
Her türlü hayvan var. Al sat.
Tavuk günü ayrı, e, güvercin günü ayrı, kanarya günü ayrı.
Güvercin, kanarya. Tatile gidenlerin hayvanlarına bakıyoruz.
Maşallah yer var o zaman, pansiyon.
Adaklık, kurbanlık hayvanlarımız var.
Maşallah. Pazar olsun abicim, çok memnun olduk.
Çay ikram edeyim.
Sağ olun, birazdan arayacağız. Teşekkürler.
Tamam, beklerim.
Sağ olun.
Ben şimdi şu an gidiyorum da sonra sen beni ararsın.
Şurada kazlardan sonra hemen bitireceğiz zaten. Pazar bu durumda Ankara'da, Çubuk'ta, e, Saman Pazarı'nın hemen arkasında. Adresi de vereyim. E, sevgili dostlar, e, tavuk almak isteyen, ördek almak isteyen herkesin gelebileceği Ankara'da e, çok da güzel, hatta pahalı olmadığını söyleyebileceğimiz bir pazar burası. Bugün de farklı bir video olsun istedik. Pazara geldik. Ördeklerimiz zaten bekliyor. Bu civcivler kaç haftalık?
altı haftalık.
altı haftalık. Ne istiyoruz abi?
on yedi lira.
Burada neyimiz var abi?
Horozumuz var.
Horoz var.
Civciv var.
Sussex horozlar var. Şurada ne var abi?
Verecekmiş abi de alacağız.
Civcikler de hadi şey, civcivler de makine çıkın değil mi? Ne kadar?
Makine makine.
Kaç? Günlük mü onlar?
Yok, haftalık.
Ne kadar istiyoruz onlara tane?
on lira.
on lira istiyoruz. Pazar olsun abiciğim. Şurayla bitirelim en son artık. Pazar bu durumda. Şurası zaten eski fabrika. Şurası pazarın kurulduğu olduğu yer. Dışarı taşmış durumda. Şuradaki horozlarla başlamıştık. Orayla bitirelim. Herkese verdiğimiz numaralarla isteyen arkadaşlarımız ihale için Ankara'da hemen e, adres olarak da şeyi söyleyeyim. Ankara'daki mezarlık. Ne mezarlığı o?
Karşıyaka.
Karşıyaka mezarlığının dibinde hemen. Metin abinin çok yakınlarındaymış. Metin Baltacı'nın. Günleri için verdiğim telefon numaralarından ulaşabilirsiniz. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Sevgiyle kalın. Videonun devamını isterseniz arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz. Her hafta düzenli olarak isterseniz ihaleleri ve pazarı da çekebiliriz. Sevgiyle kalın.